Hepinize selam arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız yine ve şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu minecraft farklı bir minecraft. Hemen game mode'dan çıkıyorum abi. Ve size bu Minecraft'ta ölemeyeceğimi göstereceğim. Evet, bu bir datapack. Hani datapack'leri artık bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Bu arada pelerinimi yeni aldım ve pelerinimin nasıl alındığını bilmek isteyenler yoruma yazabilir. Çok istek gelirse yaparım. Öncelikle arkadaşlar şu kanala şuradan nerede abone ol. Bir abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bu minecraft farklı bir minecraft. Minecraft fakat ölemiyoruz abi. Minecraft'ta ölmek yok. Ölemiyorsunuz hiçbir şekilde. Bakın mesela şu an süzüldüm. Bakın süzülüyorum. Fall damage yok. Ondan sonra şuraya gidiyorum. Gördüğünüz gibi suyun altında duramıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi kolumda neydi onlar? John Smith miydi? Onlardan oluyor. Evet, başka ne deneyebilirim? Fall damage yiyemiyoruz. Gördüğünüz gibi kafamıza helikopter geliyor. Helikopter diyorum. Bana ne geliyor? Peki açlıktan ölebilir miyiz acaba? Ah love. Ah love. Lava girelim. Ah, fall damage yedik. Bir dakika. Nasıl az önce fall damage yedik? Bir dakika. Az önce fall damage yedik lan. What the fuck? Abi hadi fall damage ye. Az önce bug'a girdik galiba. Evet, şimdi lava var burada. Aa, creeper. Creeper patla. What the fuck? Bu ne oğlum? Creeper patlamıyor. Evet. Tam böyle ateşten hasar alacağımız zaman ne geliyor bu? Fire helmet. Bize bu şapka geliyor. Buraya girdik. Aşırı karanlık gözüküyor. Farkındayım. Buradan hemen bir game moda geçip meşale alalım. Ben şey yerine i'ye basıyorum ya sürekli. Dur, 64 tane alabilir miyim şunu? Çok teşekkür ederim. Evet. Game mode survival diyorum. Buna 64 tane şuraya koydum.
Evet. Fall damage yok değil mi? İskelet diyorum. İskeletin yanına gidelim de. Evet, Minecraft'ta ölemeyeceğiz abi. Muhtemelen ama bilmiyorum. Niye bu torcu? Ha, dibime gelebilecek her blok galiba kırılıyor. Aynen. Bloklara değmemem gerekiyor. Çünkü sürekli kırılıyor bakın. Burada bir iskelet sesi duyuyorum bu tarafta galiba. Aynen. Ateş et bakalım. Ne oldu lan? Lan oğlum vursana. Aa. Oğlum vursana. Lan vuramıyorlar. Allah'ım. Fall damage yok. Başka ne deneyebiliriz? Madende denemek istiyorum çünkü bir dakika. Hemen game mode creative. Creative değil, creative. Yukarı çıkacağım abi. Çok güzel bir şey var aklımda. Bakalım olacak mı? Evet, şunları bir atalım abi. Şimdi çakmak. Çakmak abi. Bakalım çakmak ile yanacak mıyız? Game mode survival abi. Yok. Yok, yanmıyoruz. Peki. Bir de şey deneyeceğim. Örs. Örs bence olabilir. Neden olmasın? Game mode survival diyelim. Ney? Bu ne lan? Oha. What? Peki. Abi Minecraft'ta cidden ölemiyoruz ya. Bakın Fire Element kaldı kafamda. Nasıl bir şey lan harbiden? Ne acaba bu? Çok merak ettim. Aa, gece oluyor. Gece olması biraz iyi benim açımdan. Çünkü bir şeyler yapabilirim gece olduğunda en azından. Bakalım. Başka aklıma ne gelebilir? Pistonla bir devre yapacağım abi. Piston. Yapışkan piston al. Kızıltaş. Taş meşalesi de olur. Ondan sonra obsidyen abi. Obsidyen bloğu. Şu şekil. Dur. Hatta dur. Her yeri kapatacağım abi.
Şöyle bir şey yapacağım. Şuraya pistonu koyacağım. Şuraya da pistonu bir geriye koymam gerekiyor abi. Buraya pistonu koyacağım abi. Buraya obsidiyeni koyacağım. Ve pistonu aktif edeceğim. Bakalım canım gidecek mi? Doğru koydum değil mi? Bakalım doğru mu koydum? Evet abi doğru koydum. Böyle çalışmıyor mu? Şöyle mi koymam gerekiyor? Allah Allah. Bir dakika. Şalter alalım. Şalter koyalım şuraya. Obsidiyeni itemiyor mu? What the? Tamam o zaman öyle deneyeceğiz. Şekil yapsak. İtebiliyor mu buradan? Tamam. Obsidiyeni koyacağız. Şuraya şunu koyacağız. Survival diyeceğiz. Bunu çekeceğiz abi. Allah kahretmesin. Yapamıyorum ya. Evet kafamıza şu an. Oha. What? Bu ne? Don bozuldu. Donu bozduk arkadaşlar. Bakın. Don bozuldu. Sürekli spamlasam acaba? Aa, pistonu da kırıyor. Peki zombi gel abi. What? Zombiler artık güçsüz abi. Çünkü ben varım. Evet açlık da hiç gitmiyor. Çünkü damage almıyoruz abi. 1016 olduğu için açlık da gittiği için damage almıyoruz. Açlığımız da gitmiyor damage almadığımız için. Şimdi zehir iksiri. Patlayıcı zehir iksiri. Zehirli patates de alalım. Bunu da yiyeceğiz. Zehir iksirini de atacağız. Bakalım bir. Game Mode Survival. What the? Peki bunu yersek diyeceğim. Bunu yiyebilmemiz için acıkmamız gerekiyor. Başka Ender Pearl. Ender Pearl, Ender Pearl, Ender Pearl. Şunları atalım. Ender Pearl'le atıp ölmeye çalışacağım. Ay alamadım. Ay alamadım. Evet şimdi diyecekler ki top. Evet bakalım Ender Pearl'le. Evet adam gel. What the? Ne oluyor lan? Oğlum niye o ses çıktı? Oğlum bu ne? Öldüremiyorlar beni ya. Abi hiçbir şey öldüremiyor cidden. Bir dakika.
Bir de bununla bir bloğun arasına girebiliyordum. <laughs> Abi çok iyi, sinir bozucu bir oyun şu an. Minecraft benim için. Vur. Vurabilirsin bence. Gel. Aa, Enderman. Ne alaka ya? Çok saçma abi. Bir dakika. Eğer bunu yükseğe atarsam. Abi kafamda hala bu şey çıkıyor ya. Lan gelmeden vur. Geri zekalı. What the fuck? Çıldıracağım abi. Yok. Başka fall damage taktiği yok. Creeper'lar osurup ölüyor. Çok ilginç ya. Ne yapabilirim ki şu an? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ne hasar verebilir bana? Aa, Wither. Wither çağıracağız. Ruh kumu. Ruh kumu. Aa, kamp ateşi yakar mı bizi? Ne oğlum ya? What the fuck? Yanamıyoruz arkadaşlar. Yanamıyoruz da. Yani Enderman'e de baksan hiçbir şey değişmiyor. Yok. Kamp ateşinde yanamıyoruz. Aa, TNT. TNT patlatalım. Çakmak taşı alalım. Evet, yabancılardan gördüm çünkü herkes öyle yapıyor zaten. Şöyle 35 tane TNT koyalım abi. Bakalım patlayatabileceğiz mi kendimizi? Yok abi. Şu an bir dakika. Şuradan love. Şuradan şey love mı dökeceğim bir dakika. Buradan değil.
Daha aşağıya lav döksem ve buradan survival'a geçsem. Bu TNT'ler lavla tutuşsa işe yarar mı? Evet, tutuşacak galiba oradaki. Ya tutuştu. Benim etkime tutuşmadığı için yine bir şey olmuyor abi. Şöyle bir şey deneyeyim. Olmuyor arkadaşlar. TNT'ler tutuşsa bile bir şey değişmiyor. Tekrar yerine geliyorlar. Peki ne deneyebiliriz? Kreatif geçelim tekrardan. Bir dakika, Nether'a gitmem gerekiyor benim şu an. Obsidian alıp Nether'a gideceğim. Aklımda yine bir plan var. Ben yokken patlıyorlar. Peki şöyle bir şey denesem. Şuraya lav koysam. Bunlar şişse. Tam şiştiği zaman gelsem. Bakalım. Hadi. Şu an hala algılıyorlar. Biraz daha uzaklaşma. Ha, patlıyor abi. Patladın oğlum az önce. Yakındayken patlamıyorlar. <laughs> Abi çok saçma ya. Ölemiyorum, ölemiyorum. Orman yanıyor, ben hiçbir şey yapamıyorum. Görünüyor değil mi? Şu alevlere bakalım. Maalesef abi. Şunu çıkarabiliyor muyum? Gördüğünüz gibi attıkça geliyor bunlar bize. Sokaklarda bize ok atamıyorlar. Al yan. Uf. Kafamıza kum düşüremiyoruz. Örs düşüremiyoruz. Peki. Onu deneyeceğim. Hemen şuraya portal açayım abi. Portal şöyle oldu galiba.
Yani böyle açalım abi. Girelim portala. Şimdi abi. Aa bak çok iyi isabet oldu. Game of Survival. Ne oluyor lan? Oha ya. Bunu da mı ayarladın kanka? İşsiz misin sen? TNT'yi buraya koydum abi. Belki bunlar ateşlerse. Gerçi onu ona göre ayarlamamışlar ki. Benim yakınlığıma uzaklığıma göre ayarlamışlar. İstediğim kadar burada yakayım, patlamayacak sonuçta. Evet bakalım. Magmalar bana vurursa ne oluyor? Gelin bakayım magma küplerim. Magma küplerim gelin. Vur bakayım bana. Yok. Vuramıyorlar. Çok mantıklı ya. Bilmiyorum. Aha düştük. Mod creative abi. Yaklaşamıyorlar ki abi. Baksana. Peki buradaki piglinler bana vurursa ne olur? Piglinler. Piglinler nerede? En yukarı çıkacağım abi. Burada survival'a geçeceğim. Yok abi, yine yok, yine yok. Aha vurdu. Vallahi vurdu. Bir dakika. Claire kim ya? Az önce yaptık bakın. Vurdu bize. Evet. Creative'e geçtim tekrardan. Benim piglin falan bulmam lazım ama öyle bir biyoma attı ki beni. İmkansız yani bulmam. Yani şu büyük olanların üstüne düşünce vuruyorlar bakın. Gördünüz mü? Bir kere vurdu. Ama bölünüyorlar sonra. Bölündükleri için devamlı vuramadıkları için canım yenileniyor. Başka ne yapabilirim? Havasız kalamıyoruz. Suyun altına giremiyoruz. Peki tek bloğun içine girersem ne oluyor? Beni yukarı çıkaramıyor. Aa, Ghast. Ghast, Ghast, Ghast gel buraya. Bana bir ateş et kanka.
Bu ne alaka ya? İskeletler vuramıyor. Aa, pigmenler. Pigmen'e vuramıyorum ki abi. Peki altın kırarsam ne oluyor? Game mode, creative, kazma. Altın kazmam var ve altın kırıyorum kardeşim. Gel buraya. Gel buraya, elimde altın var. Gel. Altın külçesi düşmüyor. Peki altın külçesi alırsam. Altın külçesi diyorum. Altın külçesi ve altın set giyersem. Bu arkadaşlar bana vuracaklar mı? Aa, survival aldım. Koşun koşun gelin abi. Yok. Bir kere vurayım bir. Hepsi gelsin üstüme. Vuramıyorum ki. Lan oğlum bu nasıl bir oyun ya? Yok abi. Bir şekilde vuramıyoruz. En azından aa bir dakika. Şimdi burada nereye uçacak bu hayvanlar? Uçamayacaklar. Böyle vurabileceğim. Ama onlar bana vurduğunda tek yiyorlar. Ya abi. En azından vurmaya çalıştıklarında tek yiyorlar. Peki şöyle bir şey yapacağım. Tamam gelme, uçacaksın işte ya. Niye geliyorsun? Evet geç. Peki Blaze saldırısında ne yapacaklar? Blaze saldırısı. Saldırın bakalım Blaze'ler.
Bu ne ya abi? Şu an ne oluyor? Ne yaşıyorum ben bu oyunda? Bu part 1 bu arada. Daha deneyeceğimiz çok şey var. Çünkü oyun daha bitmedi. Oyun bundan ibaret değil. Bir sürü deneyeceğimiz şey var. Öncelikle bir de şurada Wither'ı deneyelim bakalım. Wither'lar bize vurabiliyorlar mı? Hayır. Vurabilmeleri için doğmamaları gerekiyor öncelikle. Gördüğünüz gibi yok oldular. Yani şu anlık arkadaşlar pek bir şey yapamıyoruz gibi. Bir şey atabilsen gazçım da keşke. Farkındaysanız hiç şey yapmıyorlar yani. Şeylerine takmıyorlar. Normalde vurdum arkadaşlarına ama. Orada piglin gördüm. Piglinlere gidelim. At bakayım bana onu piglin. Oğlum elinde arbalet var, sen üstüme mi çıkıyorsun ya? Aa, bunların şeyleri vardı. Bir dakika. Hemen. Çok saçma. Evet. Aa, sandık var. Sandığı açalım abi buradan. Açamıyoruz. Ne kıralım. Ha, ne oluyor? Öyle bir şey oldu. Ama altın elma. Yiyelim abi. Aa, peki. Başka ne yapabiliriz? Bir tane aklımda var ama onu şu an yapmayacağım. Tekrar bir dünyaya mı dönelim? Yok, o dünyaya dönelim aynen. Sizden yapalım. Hemen bir şey yapalım abi. Portal açalım şuraya. Daha beklemeye gerek yok. Hızlı bir şekilde yapalım abi. Hızlı bir şekilde geçelim. Şimdi bunu da deneyelim. Videoyu bitirelim. Wither bile öldüremeyecekse kim öldürecek bizi? Ondan önce etrafımız full obsidian olmalı. Aa, lamalar. Lamalar. Lamaların bize vurması gerekiyor.
Oğlum sizin nasıl tükürüğünüz var lan? İnsan adam akıllı tükürür lan. İki tane deneyeceğim şey var. Birincisi Golem. Iron Golem. Bir diğeri Wither. Wither deneyeceğiz. Bakalım abi. Heh, Iron Golem denemek için köy arayacaktım. Köyümüz burada varmış. Ya ben yanıma niye yemek aldım ki? Zaten açlıktan ölmüyoruz ki. Hiçbir zaman acıkmıyoruz bu arada. Iron Golem'i gördüm. Hızlı bir şekilde gidelim yanına. Bakalım Iron Golem'imiz bize vurabiliyor mu? Yoksa eline çiçek mi alacak? Bilmiyorum tam olarak. Selam Iron Golem. Evet. Iron Golem'e vuruyoruz ama Iron Golem hiçbir şey yapmıyor. Iron Golem hiçbir şey yapmıyor. Peki. Thumbnail için birkaç fotoğraf aldım. Rahatsızlık veriyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız anında haberdar olursunuz. Şimdi ne diyecektim bilir. Hızlı bir şekilde ruh kumumuz var. İskelet. Ne diyor? Wither. Heh. Wither iskeleti kafası. Bir şekil. Wither koyacağız. Tamamdır. Wither'cım. Shut up, aptal. What the fuck? Bu ne? Abi Wither'lar kendi arasında kavga edip oyundan mı çıktılar? What the fuck? Neyse salmalıyım abi, olmaz böyle. Neyse salacağım. Ananı avradını hep unutuyorum. Ben de aldım. Okey. Wither'lar da kavga edip kendi aralarında oyundan çıkıyorlar. What the fuck? Abi adamlar çok iyi yapmış bu arada. Her şeyi düşünmüşler.
Ama bir şey var. Onu da bir sonraki videoda göstereceğim size. Evet, pelerini yeni aldım yine. Pelerinimi görüyor musunuz? Baba ne kadar güzel pelerin. Evet. Bir sonraki bölüm için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bu videoyu bugün çekeceğim. Bugün direkt yükleyeceğim. Saat şu an 2:23 abi. 2:23'te video çekiyorum. Gecenin ikisinde. Çünkü işten vaktim olmuyordu çoğunlukla. Golem herkese savaşıyorsun, bir bana vurmuyorsun be karşım. Baksana hiç şeyler bile patlamıyor. <laughs> Abi creeper patlatamıyoruz. Başka bir şey gelmiyor aklıma. Gelmiyor aklıma. Şu an hiçbir şey gelmedi aklıma, bilmiyorum. Enderman'in gözüne bakıyoruz. Enderman'e sadece bakışırız abi. Evet. Arkadaşlar video buraya kadardı. Bir sonraki bölüm için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bye bye.